Biraz daha geniş almamız lazım.
Sizin için her şey.
Şeyi kapatmayalım. Fotoğrafçıların açısını kapatmayalım. Kusura bakmayın.
Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, kıymetli kaymakamımız, değerli belediye başkanımız, Bosna Sancak Derneği'nin değerli mensupları, Boşnak kardeşlerim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Öncelikle Kurban Bayramı'ndayız. Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak nice bayramlara, daha güzel bir dünyada, barış içerisinde, huzur içerisinde bir dünyada nice bayramlara, nice güzel günlere erişmemizi nasip etsin. Kurban Bayramı bizim inancımızda iki büyük bayram var. Kurban Bayramı en büyüğü, İd-i Ekber. Çünkü Kurban Bayramı haccın bayramı. Arafat'ta, Vakfe'de, Müzdelife'de, yine şeytan taşlamada, insanların yapmış oldukları duaların makbul olduğu günler. Çoğu zaman şahit olmuşsunuzdur yapılan dualarda. Hocalar dualarımızı Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualara ilhak ile kabul eyle diye dua ederler. Oradaki duaların kabul için daha Cenab-ı Hak tarafından kabul için daha uygun olduğunu düşündükleri için böyle mübarek günlerin içerisindeyiz. Böyle bir günde dünya tarihinin, insanlık tarihinin en büyük, en alçak soykırımlarından birisini de anıyoruz. Bugün hatırlıyoruz. Ve o soykırımda şehit olan kardeşlerimizi rahmetle anıyoruz, anmak için bir araya geldik. Ben Tekirdağ'dan geliyorum. Bu bakımdan esasen yürüyüşe ve anıt açılışına iştirak edecektik ama oradaki programlar sarktığı için, uzadığı için ancak şimdi aranızda bulunmak imkanı bulabildim. Değerli arkadaşlar, 27 yıl önce Avrupa'nın ortasında yaşanan bu soykırım, tarihin en alçak soykırımı 8.000'in üzerinde başkanımız da ifade etti. Esasen tam sayı belli değil. Bugün 50 kardeşimiz daha bulunup kısmen tabii tamamen cesetler bulunmuş değil. Defnedildi. 6721'e ulaştı defnedilenlerin Kendilerine dair, ölümlerine dair eser bulunup da defnedilebilenlerin sayısı 6721. Tabii bunun Srebrenica bakımından sayısı tabii çok daha fazla. Ama genel olarak Boşnak kardeşlerimizin yaşamış olduğu soykırım 1990'larda, yani 20. yüzyılın sonlarında Avrupa'nın ortasında yaşanan soykırım bu bakımdan her zaman hatırlardan çıkartılmayacak. Mutlaka gençlerimize de çocuklarımıza da anlatmamız ve öğretmemiz gereken bir insanlık dramı. Bunu yine atıflar yapıldı. Merhum Bilge Kral Ali İzzetbegoviç'in ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Unutulan soykırım tekrarlar, tekrarlanır diyor. Hakikaten bu büyük bir tarihi gerçeğin ifadesi, bir bilgelik olarak karşımızda duruyor. Bu bakımdan bugün bir anıtla da kalıcı hale getirilmesi bu hatırlamanın çok önemli. Değerli arkadaşlar, tabii o tarihte yaşanan bir soykırım, tarihin bir döneminde yaşanmış ve bitmiş bir olaydan ibaret değil. Çok yakın zamanda, 2 ay kadar önce Hollanda'da o soykırıma göz yuman, soykırımı kolaylaştıran Hollandalı askerlere bir ödül verildi. Bir nevi o askerlerin suçlu olmadığını kabul etmek, tescil etmek anlamında yapılmış bir törendi bu. Halbuki biliyorsunuz Birleşmiş Milletler tarafından o Hollandalı güvenlik görevlilerine, askerlere canlarını korunması emanet edilmişti oradaki kardeşlerimiz. Onlar ise bu katillere, soykırımı gerçekleştiren canilere teslim ettiler oradaki Boşnak kardeşlerimizi. Olay bitmiş bir olay değildir derken bunu kastediyorum. 2 ay önce işte bu olayla ilgili utanması gerekenler, hatta hesap vermesi gerekenler ödüllendirildi. Buna benzeyen birçok hadise var arka planda. İşte mesela Yeni Zelanda'da Cuma namazı sırasında 51 Müslümanı katleden bir terörist olarak kabul edildi, nihayetinde yargılandı. Ama o şahsın kendisini cesaretlendirmek için Karadzic için yazılmış bir marşı, bir şarkıyı dinlediğini katliam yapmaya giderken biliyoruz. Bunun dışında yine Norveç'te İnsanları katleden Breivik diye bir toplu katliam yapan bir adamın yine Srebrenica katliamının faillerinin isimlerini andığını, onlara dair yazılar okuduğunu biliyoruz. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Yani bu olay münferit bir olay değildir. Bu olay aslında bir zihniyet dünyasını gösteren, bir paradigmayı, bir dünya anlayışını, görüşünü, insanla ilgili bir tasavvuru, telakkiyi gösteren bir olay. Şunu söylemek istiyorum. Zaman zaman Avrupa'da muhataplarımızla karşılaştığımızda birçok konu konuşulurken en önemli konular tabii insan hakları falan. Tabii onların Avrupa sınırları dışındaki dünyada haklarını merak ettiği insanlar, o ülkeler açısından sorun çıkartan, problem haline gelen insanlar hep öyle bir yaklaşım içerisinde hareket ediyorlar. Onlara bazen şunu soruyorum. İlk sorduğumda ben de şaşırmalarına şaşırmıştım hakikaten. Dedim ki siz eşitlik, insan hakları ile ilgili en temel mesele haklar bakımından eşitlik. Siz eşit insanların eşit olduğuna gerçekten inanıyor musunuz? Hiç zihninizde şunu düşündünüz mü? Size göre Paris'te yaşayan bir insanla Berlin'de yaşayan bir insan, Londra'da yaşayan bir insan, Amsterdam'da yaşayan bir insan eşit. Bunu düşünüyorsunuz. Ama size göre Paris'te, Londra'da, Berlin'de yaşayan bir insanla işte Kongo'da, Zimbabwe'de yaşayan bir insan da eşit midir? İnsanların eşitliği dediğiniz zaman bu iki insanı zihninizde canlandırarak bunların da eşit olduğunu anlayabiliyor musunuz, düşünebiliyor musunuz? Aslında ilk sefer hani belki bir söz olarak bu evet öyledir denebilecek bir şey ama bunu hayatlarında hiç düşünmediklerini fark ettim yüzlerindeki ifadelerden. Çünkü gerçekten de insan hakları diye düşündükleri, ileri sürdükleri her şey, her ilkeyi, şimdi biz tabii kavramlar, kelimeler, hak diyoruz şimdi, insan hakkı diyoruz, insan diyoruz ama hepimiz zihnimizde bu söylediğimiz soyut kavramları bir somut içerikle zihnimizde canlandırıyoruz. Masa mesela desek de hepimizin zihninde somut olarak bir masa canlanıyor ama aynı değil o masa hepimizin zihnimizdeki. Soyut kelimelere bir içerik yüklüyoruz zihnimizde. İşte bir insan dediğimiz zaman Avrupa'da yaşayan birisiyle Asya'da yaşayan, Afrika'da yaşayan birisini, bir insanı aynen aynı eşit insan kavramı içerisinde düşünebiliyor musunuz? Bunu düşünemiyorlar aslında. Onların insan hakları tabirindeki insan olarak gördükleri şey esasen işte Avrupalı, beyaz, Hristiyan ve Yahudi insandır. Bunun dışında bu üç özelliği birden taşımayan kişileri tam olarak o insan hakları kavramındaki insan içerisine oturtmuyorlar. Niye? Tabii bir zihni arka plan var. Bu zihinde paradigmaları oluşturan bir tarihi birikim var.
İnsan kelimesi, human İngilizce'de, İngiliz sözlüklere göre, mesela Oxford sözlüğüne göre ilk olarak İngilizce'de 1593 yılında kullanılmış bugünkü anlamıyla. Daha önce yok. Daha önce kadın ve erkekleri ifade edecekleri tek bir kelime yok dillerinde. Şimdi bugün insan hakları ile ilgili geriye dönüp bir literatüre baktığımızda tarihine işte Magna Carta falan deniyor. 13. yüzyıl Magna Carta. Fakat orada o belgede, bir belge o belgede insan yok çünkü öyle bir kelime yok henüz. Ne kullanılıyor? Erkek kelimesi var, men. Yani erkeklerin hakları diye geçiyor, men's right. Erkeklerde bütün erkekler değil, hür erkekler, köle olanlar dahil değil burada. Yani kadın ve erkek bütün insanları ifade edebilecek tek bir kelime ancak 16. yüzyıl sonlarında lisanlarına, dillerine giriyor. Peki ondan sonra çözülüyor mu? Çözülmüyor çünkü kelimede bir problem var. Who, man, yani o da erkek kelimesinden, men kelimesinden türetilmiş bir kelime aslında. Halbuki yüzyıllar önce Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in hitaplarında eyyühen nas hitabı var. Peygamber Efendimiz işte Arafat'tan bahsettik. Arafat'ta, hacda, veda hutbesinde hitap ederken eyyühen nas diye hitap ediyor. Kadın, erkek, farklı renklerden, farklı kültürlerden hepsini içine alan, hatta farklı dinlerden insanların hepsini içine alan tek bir kelimemiz var bizim. Bütün hepsini kuşatacak. Şimdi bu zihindeki bu ayrışma, 16. Yüzyıl sonlarına kadar olan bu ayrışmanın bittiğini hemen kelime değişikliğiyle, yeni bir kelime icadıyla bittiğini düşünemeyiz. İşte onu yaşıyoruz, onun eserlerini yaşıyoruz. En son işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye ile ilgili bir kararı, yeniden bir kararı var. Belli bir konu üzerinden gidiyor. Halbuki işte İngiltere geçenlerde bu Ruanda'yla ilgili bir anlaşma üzerinden oradaki gelen mültecileri uçağa doldurup gönderecekti. Bir karar verdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bir karar İngiltere'nin aleyhine. Bir tek karar. Başbakan dahil başbakanlık istifa etti. Şimdi ofisinden yapılan açıklamada Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden ayrılmayı tartışabileceklerini söylediler. Halbuki Türkiye aleyhine bugüne kadar yüzlerce karar çıktı. Türkiye bu kararlara da uydu. Taahhüt ettiği anlaşmanın altına, imza attığı anlaşmanın altına o bakımdan bunlara uydu.
Ama kendi aleyhlerine bir şey çıktığında hemen ilk mesele tartışma sözleşmeden ayrılmak dahil en uç noktaya kadar varacak hususlar. Bunların için söylüyorum. Yani beyaz, Avrupalı ve Hristiyan Yahudi olan insanlar için esasen tasarlanmış bir şey. Onun için işte Müslüman Boşnaklar Avrupa'nın ortasında soykırıma uğrarken, katliama uğrarken, onların gözleri önünde cereyan ederken kimse kılını kıpırdatmadı. Fakat tabii bu bir tarihi hadise. Görmeyenlerin de görmesini sağlayacak bir hadise Türkiye'de. Biz bunu hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız ve bununla da kalmayacağız, unutturmayacağız bütün dünyaya. Ve bütün Boşnak kardeşlerimizin Bosna Hersek'te bağımsız, hür bir devlet olarak yaşayabilecekleri bir ortam için Türkiye her zaman destek verdi. Ama bugün az önce Sayın Başkan Muhammed Bey'in de ifade ettiği gibi 90'lı yılların Türkiye'si yok. 90'lı yılların Boşnakları da yok. Artık böyle bir durumu, bir tabloyu gerçekleştirme ihtimali yok. Buna Türkiye müsaade etmeyecek, etmez. Şunu söylemek istiyorum. Tabii bu önemli değerli arkadaşlar. Türkiye'nin bu konulara sahip çıkışıyla ilgili farklı bir tablo, bir durum var. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2002'den itibaren benimsemiş olduğu tavır. İki husus burada önemli. Birisi Türkiye'nin durumu. Türkiye öncelikle güçlü ve büyük Türkiye olmak zorunda. Birinci hedefimiz bu. Mücadelemiz bu. Ama ikincisi bunun kadar önemli. Milli mücadele dönemlerinde çok temel bir hedefimiz vardı. İstiklali tam, tam istiklal. Bu hem uluslararası ilişkiler alanında böyle, hem uluslararası hukuk alanında böyle ama hem de ekonomi, iktisat alanında böyle. Tam istiklal. Bugün yaşadığımız sıkıntıların bir kısmı bununla alakalı. Dünyada bir sistem var. O sistemin içerisinde kaldığınız takdirde o sistemi yönetenlerin müsamahası dahilinde daha kolay yol alma, yürüme imkanına sahipsiniz. Ama onların kontrolü altındasınız. İstedikleri zaman sizin işinizi zorlaştırıp size müdahale edebiliyorlar. İşte bugün Türkiye uzun bir süredir işte o sistem, o paradigma içerisinde kalmak yerine müstakil hareket etme, tam istiklal anlayışıyla hareket etme gayreti içerisinde. Bunun bazı maliyetleri oluyor. O maliyetleri yaşıyoruz. Ancak bunu sağlamak mecburiyetindeyiz. Dünyanın yeniden şekillendiği bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Bu bakımdan Türkiye'nin hem güçlü ve büyük hem de istiklali tam istiklale sahip olması gerekiyor. Sık sık tekrarladığı Cumhurbaşkanımızın kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Her alan bakımından düşünülmeli.
Bu tabii birinci mesele. Ama ikinci mesele Türkiye'nin dünyadaki bütün mazlumların hukukuna sahip çıkan, bütün mazlumların yaşamış olduğu sıkıntılarla birlikte düşündüğü, aklına getirdiği bir ülke durumunda. Dolayısıyla yine dünyanın bu yeniden şekillendiği bir ortamda Türkiye'nin bütün bu meseleleri dünya gündemine taşıması ve Batı'nın bu konudaki sorumluluklarını, mesuliyetini gündeme getirmesi, onların yüzüne karşı söylemesi çok önemli. Ben tekrar 27 yıl önce yaşanan Srebrenica soykırımında şehit olan kardeşlerimize, bugün defnedilenler arasında bir tanesi 16 yaşındaydı. Salih'ti galiba adı. 16 yaşında o tarihte, yani katledildiği tarihteki yaşı 16. Bugünkü 50 kişi arasında daha küçük yaşlı olanlar da var daha önce. Bütün şehit kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Onların hatıralarını yaşatacak hem zihin dünyamızda hem de somut bir anıt olarak bugün Bayrampaşa'da yapılan bu organizasyonun çok önemli olduğu kanaatindeyim. Bu açıdan öncelikle Bayrampaşa Belediye Başkanımızı tebrik ediyorum. Bosna Sancak Derneği'ni başkanın şahsında tebrik ediyorum. Ama bir husus da burada önemli, Sayın Başkan ifade etti. Ben gelen, Bosna Hersek'ten gelen, Arnavutluk'tan gelen, Kosova'dan gelen, Makedonya'dan gelen siyasetçilere de söylüyorum. Türkiye en çok Boşnak'ın yaşadığı ülkedir. Boşnakların en büyük ülkesi Türkiye'dir. Arnavutların da en büyük ülkesi Türkiye. Makedonya'da yaşayan kardeşlerimize de bunu söylüyoruz. Yani Türkiye bu açıdan baktığımızda Balkanlardaki o bütün ülkelerin orada yaşanan nüfusun kat kat üstünde nüfusun yaşadığı bir yer, bir ülke. Dolayısıyla Türkiye dediğimizde anladığımız şey bu. Bu bakımdan Türkiye'yi sadece kendi coğrafi sınırları içerisinde düşünmek yanlış olur. Türkiye tasavvuru her zaman bu sınırlardan kat kat güçlü ve büyük olmuştur. Bunu yurt dışına çıktığımızda anlıyoruz. Ama şunu belirtmek lazım ki oralardan buraya hicret eden, göç eden kardeşlerimizin kendi o topraklarını asla unutmaması lazım. Ve burayı sadece bir ekonomik, iktisadi mesele olarak da görmemesi lazım orada yapılacak olanları. Ziyaret ettiğimizde onu görüyorsunuz, sizler de görüyorsunuz.
İstihdam konusundaki sıkıntılar sebebiyle büyük göçler yaşanıyor. Bilhassa genç nüfus büyük ölçüde Bosna Hersek'i ayrılıyor. İş bulabilecekleri başka ülkelere, Avrupa'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Benzer şeyler diğer Balkan ülkelerinde. Bu yanlış. Onları o ülke sınırları içerisinde tutacak ama müreffeh bir şekilde de yaşatacak imkanları seferber etmeliyiz. Bu öncelikle hepimizin görevi ama öncelikle oralardan gelen, hicret eden kardeşlerimizin görevi. Bu önemli. Artık gönül coğrafyası diyoruz. Siyasi sınırların ehemmiyeti bir yere kadar kaldı. Ama artık onları aşan bir irtibat, iletişim halindeyiz. Dolayısıyla oraları görüp gözetmemiz sadece birer sözle, birer sloganla değil, oralara gerçek manada ve kalıcı, oraların istikbalini gözeten yatırımlar yapmalıyız maddi manevi anlamda. Bunu da ben burada son olarak ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak nice bayramlara daha güzel günlerde bizleri eriştirsin inşallah. Hayırlı akşamlar.
Bizler de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza teşekkür
Bayramınız mübarek olsun. Başarılar dilerim.